Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dragon Sim oynuyorum. Aslında bu kostümü videoda alacaktım. Evet, videoyu açmış, kayıttaymış. Kayıtta değilmiş. Videoda alacaktım bunu normalde ben ama kayıtlı olmadığım için alamadım. Arkadaşlar, görev yerine gideceğim ve para alacağız. 24 46 6. Evet arkadaşlar, bayağı olacak. Ben şu görevlerimizi yapacağım ve paramı alacağım. Uçarak gidiyorum evime. Hadi bakalım. Hatta arkadaşlar ya videoda salıp boss kestim. Şurada bir yatak hazır gelmiş yani. Hadi buraya gidiyoruz. Yani kostüm güzel bayağı. Ben sevdim bayağı. Bir de bunun kırmızısı var. Da kırmızıyı almadım. Bunu aldım. Çünkü dünkü hedefim buydu. Dün indirdim arkadaşlar. Yani bu 200 bin yaptım parayı. Bugün de işte videoda aldım. Para. Şimdi bu aldık. İki tane aldım. Bunlar daha böyle çabuk olmaya yarıyor. Bir tane daha var. Bu kadar. 3 tane mi aldım? Şu ikisinin yanına git. Şunları alalım. 3 tane var. Tamam, 6 yetiyor.
Al. 43 olduk. Tamam, öbür görevi olanlara gidelim. Hızlıca. Bugün de arkadaşlar aileme koş. Bugün ailedeki yani oyundaki ailemdeki eşime bir de kızımı alacağım. Bugün kostüm de videoda. Bunları da videoda alacağım. Tabii bir aksilik çıkmazsa aldık. Burada gidip alalım da hemen evime dönüp alacağım o kostümü. O iki tane var. Shop. Aldık paramızı ve ne? Burada nere? Buranın normal oraları. Hadi. Buraya evim değil. Evime gitmem lazım. Uç. Evet arkadaşlar, evim bura. İyi. Vallahi sana şimdi sana en pahalısı şöyle bu 40 var. 60 43 60 83 84 88 89 bunu alacağım. Arkadaşlar bunun için de görev yapmak lazım. Şimdi bunu görevli yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, istediğim paraya ulaştım.
Şimdi istediğim kostümü alacağım. Bayağı para geldi. 125 oldu paramız. Eve gideceğim. Hızlıca eve gidince geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim evime. Şimdi arkadaşlar o kostümü alacağım. Aç. Bu 29. Bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu değil. Bu değil. Bu da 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 değil. Bu da, bu hiç değil. Bu da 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 bu. Bu. Evet arkadaşlar, bu. Aldım. Evet. Bu. Artık ailemdeki kızlar da bunlardan. Bu. Bu ailede de seçelim. Hızlıca bir seç. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şimdi uyuyalım hep beraber. Şöyle. Yatalım bir. Sabah olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle şunu geri getir. Şöyle. Gece al gel. Koy. Ağzı da getir. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dakika, bunları boş. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.